Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanın detaylarına geçmeden önce çok kısa vaktinizi ayırarak kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Rüyada keçi görmek, dilek ve isteklerinize ulaşacağınız anlamına gelmektedir. Rüyada keçinin size saldırdığını görmek, çevrenizdeki insanlara dikkat etmenize işaret etmektedir. Rüyada keçi sütü içmek, çaba ve çalışmalarınızın karşılıksız kalmayacağına işaret etmektedir. Rüyada bir keçi bulmak veya onu sahiplendiğini görmek, tedbir sahibi büyük bir adama işaret etmektedir. Rüyada erkek oğlak görmek ve bulmak çocuk anlamına gelmektedir. Rüyada dişi oğlak görmek kız evlada işaret etmektedir. Rüyada erkek oğlak erkek evlada işaret etmektedir. Rüyada birçok dişi oğlak otlattığınızı görmek sıkıntı ve üzüntüye işaret etmektedir. Sizin de anlamını merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun altındaki yorum kısmına rüyalarınızı yazabilir veya açıklama kısmındaki adreslerden bize ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak için abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Hayırlı rüyalar, hoşça kalın.